Değerli arkadaşlar, duygu odaklı davranmayacağız. Avrupalılar mesela, her zaman örnek veriyorum, bir Avrupa Batı hayranı değilim. Ancak iyi ve doğru nerede ise almak gerekir. İlim Çin'de bile olsa alırız. Nereden aldığımızın bir önemi yoktur. Yeter ki faydalı olsun. Bakın bu Avrupalılar çocuklara şöyle mesajlar veriyor. Çocuk diyor ki anne ben sıkıldım diyor ders çalışırken. Oğlum diyor sıkılabilirsin. Sıkılma diyor. İnsanidir. Hepimiz sıkılabiliriz. Ama çalışmak zorundasın. Bu senin görevin. Bakın neyi öğretti? Sıkılmayı gözünde büyütmemeyi, sıkılmanın çocuğa engel olamayacağını, sıkılma duygusuna rağmen bir işin yapılabileceğini, duyguların kendisine ayak bağı olamayacağını, ancak kendisi izin verirse o duygunun ona çelme takabileceğini, kendi iradesinin duygularından daha güçlü olduğunu, isterse hiçbir duygusuna takılmadan yapılması gereken şeyleri bir görev bilinciyle yapabileceğini öğretti bakın. Bir yaklaşımla bakın neyi öğretiyor. Tabi uzun vadede. Bu bir seferde olmuyor. Örnek veriyorum. Bizde nasıl? Oğlum sıkıldıysan hadi bir balkona çık. Oğlum hadi sıkıldıysan bir yüzünü yıka. Oğlum sıkıldıysan gel bir 5 dakika sonra çalış falan bakın. Sıkılmadan kaçmayı, sıkıntı duygusunu gözümüzde büyütmeyi, sıkılmanın ve sıkıntının yapılan işe mani olduğunu öğretmiş oluyoruz. Hep diyorum ya, hatalı öğrenme süreci. Öğrenme sadece okulda öğretmenin anlatmasıyla, tahtaya yazmasıyla gerçekleşmiyor. Hayatın her alanı öğrenme yaşantısıyla dolu. Bu öğrenme yaşantısı iki türlü, ya doğru ya da yanlış öğrenme yaşantısı. Hemen hepimiz sabahtan akşama kadar bir öğrenme yaşantısına maruz kalıyoruz. Yaşamın olağan akışı içerisinde. O halde duygularımızı dikkate almayacağız. Bugün canım istemiyor, çarşıya gitmek istemiyorum demeyeceğiz. Evet canım istemiyor ancak benim bugün çarşıya gitmem gerekiyor. Moralim bozuk, evden çıkmak istemiyorum ama evden çıkmam gerekiyor. Dün komşuma keyif almak için gidiyordum. Bugün taziyesi var. Görevim icabı gidiyorum. İkisinde de gidiyorum. Sadece gitme motivasyonum farklı. Olabilir. Her zaman keyif almak için gidilmez. Bazen de görevimizi yapmak için gideriz. Dün düğün vardı, oynamaya gittik. Bugün cenaze var, ağlamaya gideriz. Gitme motivasyonumuz değişir. Ancak bakın gitme davranışımız değişmez.